Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bugün sizlerle birlikte sizlere YouTube'daki videoyu nasıl bilgisayarınıza yüklersiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Hemen hızlıca göstereceğim. Şöyle yükleyeceğim hemencik. Arkadaşlar ilk olarak yüklemek istediğiniz videonun adresini seçiyorsunuz. Şu yani kopyalıyorsunuz. Ben kopyaladım. Sonra YouTube video indir dediği zaman şu linke gidiyorsunuz arkadaşlar. YT video indir. Ben açıklama kısmına koyacağım. Sonra ona bastığınız zaman şöyle açacak. Ve buraya siz şey yapacaksınız. Yapıştır dediğiniz zaman bu videonun linki çıkacak yani. Adres çıkacak. Sonra da hemencik anlat. Sonra da oradaki sarı tuşa basıyoruz. Ben az önce yüklemişim. Yanlışlıkla kapattım videoyu. Sonra arkadaşlar burada şeyi seçiyorsunuz. Videonun kalitesini seçiyorsunuz. Buradan sesi seçiyorsunuz arkadaşlar. Buna basmayın. Kalitesini seçiyorsunuz videonun. Sonra da yükleniyor arkadaşlar. Ben yüklemiştim. Burada bakın yüklendi şimdi. Bu ne için anlattım arkadaşlar? Çünkü herkes tepki vermek için böyle videolar izleyip yorum veriyor. Yorumunu veriyor ama işte video donduğu için çekemiyorlar. İşte bu şekilde videoyu yorumlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video için abone like atmayı unutmayın. Tamam. Kanala abone like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.